Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, nefis mi nefis kıymalı pırasalı börek tarifi vereceğim inşallah. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir kilogram pırasamızı böyle temiz yıkadıktan sonra küçük küçük bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra da tekrardan iyice temizce yıkıyoruz. Ve ben yıkadım video uzun olmasın diye. Ve bir adet de büyük boy havucum vardı. Onu da yıkayıp başlarını kestikten sonra rendenin büyük yerinden rendeledim. Ve kenara alıyorum. Şimdi tavamın içerisine, genişçe bir tavamın içerisine böyle bir küçük kahve fincanı sıvı yağ döküyorum. Ve ocağımın altını da açtım. Şimdi pırasalarımı içine dökeceğim. Pırasalarımı içine döktüm. Şimdi rendelemiş olduğum havucumu da içerisine katıyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Biraz pırasalarım sönünce karıştıracağım ve pırasalarımı kavuracağım biraz. Evet, pırasalarım söndü. Tabii ben ara ara karıştırdım. Şimdi ise içerisine iki yüz elli gram kıyma katıyorum. Arkadaşlar kıyma katmadan da e, bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ama pırasaya kıyma çok yakışıyor bu böreğe. Şimdi kıymasıyla birlikte güzelce pırasalarımı kavuracağım. Ee, daha kapağını kapatmayacağım. Çünkü e, pırasa suyunu saldı. E, suyunu çekmesi için böyle kapağı açık şekilde pırasalarımı ve kıymamı kavurmaya devam edeceğim. Böreğimin iç harcı pişerken şimdi de tuzunu ilave ediyorum. Arkadaşlar tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle bir tatlı kaşığı dolusu atıyorum. Hatta az olacak bu. Böyle yarım tatlı kaşığı daha serptim. Tuzuna bakacağım. Tuzu az gelirse tekrar ilave ederim. Ve böyle bir tatlı kaşığı dolusu da pul biber katıyorum. Eğer fazla acı sevmiyorsanız yarım tatlı kaşığı da serpebilirsiniz. Ve böyle bir tatlı kaşığı da karabiber serpiyorum. Dediğim gibi baharatını daha az katabilirsiniz. Ben çok seviyorum böyle baharat, çok güzel tat veriyor.
Pırasaya. Ve şimdi şöyle bir karıştırıyorum ve yüksek ateşte pırasalarımı, iç harcımı kavurmaya devam ediyorum. Suyunu çekmesi için yüksek ateşte kavuruyoruz ve kapağı açık bir şekilde. Evet, böreğimin iç harcı şu anda pişti. Arkadaşlar bakın, inşallah görüyorsunuz. Kesinlikle hiç dibinde su kalmaması gerekiyor tavamızın dibinde. Onun için de dediğim gibi yüksek ateşi kullanmanız gerekiyor. Yüksek ateşte olması gerekiyor. Ve şöyle bir karıştırıyorum tekrardan. Mis gibi de güzelce böyle koktu. İnsanın bunu böyle ekmekle yiyesi geliyor. Çünkü çok lezzetli bir iç harcı oldu. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Ee, iç harcımı iyice soğumaya bırakıyorum. İç harcımız soğurken şimdi de böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Genişçe bir kabımızın içerisine böyle klasik su bardaklarıyla bir tane süt döküyorum. Ve aynı su bardağıyla da bir tane yoğurt döküyorum. Ve böyle bir küçük çay bardağı dolusu da sıvı yağ döküyorum. İçerisine bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Ve iki adet de yumurtam var arkadaşlar. Bir adet yumurtanın sarısını ayrı bir kabın içerisine alacağım. Daha sonra da bu sostan böyle çok az ayıracağım. Bu yumurta sarısını da içerisine katıp böreğimizin üzerine sürmek için ayırıyorum. Şöyle bir ellerimi yıkayayım. Ve şimdi bu sosumuzu iyice tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Çatalla da çırpabilirsiniz ama güzel çırpılması gerekiyor. İyice çırpacağım ve hazır hale getireceğim. Evet arkadaşlar, sosumu iyice çırptım. Ee, iç harcım da soğudu. Şimdi bu sosumdan böyle bir yemek kaşığıyla böyle yufkamı tezgahımın üzerine serdim. Yufkamın üzerine böyle gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Ve böyle bir pasta fırçasıyla da her tarafına sürüyorum sosumu. Arkadaşlar, yufkanız ne kadar taze olursa böreğiniz de o kadar güzel olur. Her tarafına sürdüm. Şimdi bir bıçak alayım ben. Bıçağımızla yufkamızı böyle bu şekilde kesiyoruz. Artı şekli veriyoruz. Şunu oğlum al o tarafa.
Kesmiş olduğum yufkamın böyle bu baş kısmına iç harcımdan yerleştiriyorum. Bu kadar yeterli. Ve yufkamızı böyle bu uç kısımlarını katlıyoruz. Tıpkı sigara böreği sarar gibi. Ve böyle kıvırıyoruz. İnce bir şekilde. Ve bu şekilde büküyoruz. Ve yağlamış olduğum tepsimin içerisine pardon böyle alıyorum. Şimdi ben böreklerimi bu şekli verip tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, böreklerime şekillerini verdim, bitti. Şimdi buradaki sosumun içerisine ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını katıyorum. Ve iyice çırpıyorum. Arkadaşlar ben böreklerime bu şekli verdim. Siz dilediğiniz şekli de verebilirsiniz. Ee, ve dilediğiniz iç harcını da bu börekte kullanabilirsiniz. Patatesli olabilir, peynirli olabilir, yani ıspanaklı olabilir. Tamamen tercih size kalmış. Ama gerçekten de pırasalı kıymalısı da efsane oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Şimdi bu sosumu güzelce böyle böreklerimin her yerine gelecek şekilde, kenarlarına ve üzerine gelecek şekilde hepsini böreklerimin üzerine dökeceğim. Ve daha sonra da sosumu sürdükten sonra da üzerine susam serpeceğim. Dilerseniz hiçbir şey serpmeyebilirsiniz de ya da çörek otu seviyorsanız onu da serpebilirsiniz. O tercih de size kalmış. Şimdi ben böreklerimin üzerine soslarını, sosunu ve susamını serpip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da böreklerimin altı üstü böyle pembeleşip kızarana dek pişireceğim. Ve daha sonra çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, böreklerim piştiler. Benim fırınımda kırk beş dakikada altı üstü bakın bu şekilde böyle nar gibi kızardı. Şimdi size yumuşaklığını göstereyim. Bakın yumuşacık ve sıcacık, dokunamıyorum şu anda. Gerçekten de denemeye değer bir börek. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.